Çuvalının kellesini aldık.
I want them fried.
Artist bir de beni seçiyor. Sen neyine güveniyorsun patates çuvalı? Adam.
Şampiyonlar yarışmaya geldi.
Sevinç sırasında, sevinç sırasında rakibe, rakibe dokunmuyorsun.
Dokunmadım abi.
Yani dokundu diyor.
Hayır, bakabilirsin abi. Tek yaptı Acun abi.
Sen dokunmadın bana.
Hayır dokunmadım abi.
Arkana şey çarptı, senin arkana ilk
He?
Sadece dokunma,
çarptı.
Yo hayır, o sonra geldi.
şöyle yaptım abi.
Gelip bana böyle hareket yapıyor.
Hayır, Acun'a bakabilirsin.
Tamam neyse.
Ama böyle bir şey yok.
Hayatta yapmam. Acun abi hayatta yapmam öyle şey.
Temas yok. Tamam, temas yok. Temas yok.
Öyle şey hayatta yapmam Acun abi.
Tamam Hakan, sen şey yapma, ben konuşuyorum.
Terbiyesizlik yapıp yalan söylüyor Acun abi. Hayatta yapmam.
Yalan mı söylüyorum?
Tamam, tamam. Ben bakmadım yani Hakan e, dokundu dedi diye söyledim.
Ben hayatta Acun abi dokunmam.
Torba sonra geldi. Biliyorum, onu hatırlıyorum herhalde.
Hayatta dokunmam Acun abi sevinçlerde.
Torba ona geldiği için onun bacağı sana çarptı. Bilerek bir şey yapmadı.
Tamam, saygılı olun. Sevineceksek de saygılı sevinelim. Bu kadar.
Ben seni gömdükçe sevineceğim.
Bu kadar. Terbiyesizlik yapma. Biz insanız çünkü.
Seni her sefer gömeceğim ve sevineceğim. Ama sana dokunmayacağım.
Ben insanım. Ben insanım Tur abi. O yüzden sakin olacaksın.
Ha?
Tamam.
Çok iyi olabilirsin ama önce insan olacağız. Bu kadar.
Tamam.
Ben de insanım birader.
Tamam.
O zaman göster.
Buyurun arkadaşlar, tamam.
Gösteriyorum seni gömdükçe göstereceğim.
Tamam. Buyurun.
Diyecek bir şey yok abi. Yapacak hiçbir şey yok. Takip etme zaten. Kimse takip etmesin.